bin dokuz yüz yetmiş birde Portland'dan kalkan bir uçağa siyah takım elbiseli bir adam bindi. Adını D B Cooper olarak yazdı. Ama bu gerçek adı değildi. Uçak havalandıktan sonra hostese bir not verdi. Bu bir soygundur. Çantamda bomba var. Pilotlara mesaj iletildi. Cooper iki şey istedi. iki yüz bin dolar ve iki paraşüt. Seattle'a indiklerinde fidye teslim edildi. Yolcular serbest bırakıldı. Ama asıl plan daha yeni başlıyordu. Uçak tekrar havalandı. Cooper gece karanlığında saat yirmi on üçte arka kapıyı açtı. Fırtınalı bir gökyüzü, eksi derecede bir hava ve para dolu çantayla uçaktan atladı. Sonra sonsuz bir sessizlik. Ne cesedi, ne paraşütü, ne de paralar bulunabildi. F B I yıllarca aradı, şifreli mesajlar, şüpheliler ama gerçek hiç ortaya çıkmadı. D B Cooper, tarihin en kusursuz kayboluşunu gerçekleştirdi. Peki ya sen? Sence düşerek mi öldü? Yoksa hala bir yerlerde yaşıyor mu?